Şimdi esasen e, laiklik devlet hukukuna ait bir özelliktir. Devletin şahsi hukukudur. Yani bu insanlar laiktir değildir tartışması bir defa yanlış. İnsanlar laik olur olmaz, bunlar yanlış. Bu devlet laik olur, devlet laik olmaz. İnsanlar da Müslüman olur, Musevi olur, İsevi olur, putperest olur, hiçbir şeye inanmaz. Neyse. İnsanlar da budur. Yani bu devlete has bir hukuk stilidir. İdari bir stildir. Bu bir. İkincisi, e, laikliğin vatanı Avrupa'dır. Özellikle Fransa'dır. E, Fransız ihtilaliyle beraber Fransa'da Batı dünyasında bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen dokuz yılına kadar Batı dünyasında korkunç bir din taassubu vardı. Tahakkümü vardı. Engizisyon mahkemeleriyle beraber düşünebiliyor musun? Papaz alıyor adamı, muhakeme ediyor. Bir anda cennetlik, bir anda cehennemi aforoz edip gönderiyor. Böyle bir e, anlayışın hakim olduğu dünyada efendim e, dediler ki artık dinin işi bitmiştir. Martin Luther gibi adamlar karşı çıktılar. Jean-Jacques Rousseau, Diderot, Voltaire, Montesquieu Fransız ihtilaliyle beraber dine bir yer, yer verdiler toplumda. Ve geldiler dediler ki efendim din kesinlikle devlete ait işlere karışamaz. Böylece laikliğin e, sahası belirlenmiş oldu. Anlatabildik mi? Efendim devletin işlerini yürütecek olan e, kadro kendi beyninde, kendi içinde bir takım kurallar ihdas ederek efendim devlet hayatına devam ettirecek. Dini hayatı yaşayacak olan kişiler de dinin kurallarına uyarak o şekilde bir hayat yaşayacaklar. Böylece din işiyle devlet işi birbirinden ayrılmış oldu. Bu Batı'ya ait bir terimdir. Bizde de Cumhuriyet'in ilanından sonra laisizm, laiklik Türkiye'nin gündemine geldi. Denildi ki bizde de hukuk din kaynaklı olmasın. Ya e, ira, milli iradeye ait olsun hukuk denildi. Böylece Türkiye e, laiklik sistemini hukuk olarak kabul etmiş oldu. Bu ne demek oldu? Bu şu demek oldu. Yani bizde de vatandaşın dini yaşayışına devlet karışmayacak. Vatan e, inanç e, hesabıyla da vatandaş devlet hayatına karışmayacak demektir. Anlatabildim mi?
Evet.
Böylece her ikisi de birbirinden ayrılmış oldu. O halde ikisini tarif edersek din işi nedir, devlet işi nedir? Yani devlet işlerinin din işlerine, din işlerinin devlet işlerine karışmamasıdır. Ne? Laiklik. Peki din işi nedir? Din işi Allah'ın kullarına emrettiği bütün emirler, nehyettiği nehiler, bunlara e, uymanın adına din işi denir. İbadet denir. Anlatabildik mi? İbadetlerdir. E, laikliğe göre, laiklik anlayışına göre bu kurallara devlet müdahale edemez. Kesinlikle şu şekilde bunları uygulayacaksınız veya uygulamayacaksınız diye bir hüküm getiremez. Getirirse ne olur? O zaman laiklik de ihlal edilmiş olur. Laiklik sadece efendim e, dini kuralların devlet hayatına karışmasını emretmiyor. E, karışmamasını emretmiyor. Neyi de emrediyor? Dini hayata devletin de karışmamasını teminatı. Her ikisinin teminatıdır. Yani devlet dine, dinin devlete karışmaması anlamıdır laisizm. E şimdi e, bizde bir takım e, eşhas, siyasiler bunu gündem ederek efendim e, sanki Müslüman e, itikadi şeysiyle devlet hayatına karışıyor, anarşi çıkar, çıkartıyor mantığıyla bunu gündeme getirmek istiyorlar. Bunlar kesinlikle yanlıştır. E bunlar olayı saptırmaktır ve işin hakikatı laikliği ihlaldir. Bu da laikliğin ihlalidir diyorum efendim.